İyi akşamlar dostlar. Agrot bakıyoruz. Videoları yavaş yavaş çizmeye başlayalım. Oldukça istek var. Şimdi günlük grafik bir düşen kırılım mevcut Agrot'ta. Bakınız böyle bir düşenimiz varmış. Güzel de simetrik gelmiş ve bugünkü mumla birlikte bu düşen bölgesi kırılmış. Şimdi öndeki hedef bölgelerini hemen tanımlayalım ki kar satışı veya kademeli satış yapabileceğimiz bölgeleri bilelim. 15.60 bandı önemli arkadaşlar yatayda. Burası bir yakın geçmişte bir zirve. Aynı zamanda şöyle geçmişe gittiğimiz zaman burası da yine destek olarak çalışmış bölgeler arkadaşlar. Biraz daha şöyle geçmişe gidersek şuradan bir göstermek istiyorum. Şöyle bakınız. Bu bölgede arz olduktan sonra ilk reddediği bölge 15.60 bölgesinin üstünde kalması veya alttan gelirken de kademeli kısmi kar satışı yapılması önemli bir bölge haline getiriyor. Fiyat eğer bir hareket alanına sıkışacaksa bu bölge içerisinde biraz akümüle olabilir. Yani burada böyle bir bayrak formasyona girip sonrasında 17.80 bandını deneyebilir. Bunlar ihtimallerdir. Sadece buradan alıp buraya kadar tutabilirsiniz. Bu risk tabii ki size aittir. Ama onun dışında kademeli gideyim hocam. Hani ben rüzgar tersten esebilir, ne olur ne olmaz diyenler için de kademeli satış bölgeleri buralar olabilir arkadaşlar. 15.60, 17.80'de yukarıda. Aşağı gelişlerde de fiyat eğer kendine destek ararsa da 13.50 bandı yine bulunuyor. Şöyle 13.50'nin yanına hemen altına şöyle şu kademeyi de belirtelim. 11.60 ve 13.50. 11.60 dip bölgesi arkadaşlar. Dip çalışmasını yaptığı alan. 13.50'de yakın destek bölgesi diyelim. Şimdilik Agrot'ta durum bu. Sıkıntılı bir durum yok. Önündeki dirençleri de kısmi kar almayı unutmayınız diyorum ve bitiriyorum.